Bence bu sefer yeneceğiz.
Şu koltuğumu
Hadi hadi. Sen videoyu al başla.
şu koltuğumu az yatırayım.
Tamam.
Heh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün yepyeni bir rekabet videosu atmaya çalışacağız. <laughs> Atıyoruz demiyorum bak, garanti olacak.
Atabilirsek. Evet.
Yanımızda Murat abimiz var, Şenol abimiz var, Turan abimiz var. Bütün yaşlı...
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm beyler.
Bütün yaşlı kurtları aldık.
Beyler bayanlar.
Bütün yaşlı kurtları yanımıza aldık. Hadi bakalım.
Evet. 65 yaşında Turhan abimiz var. <laughs> 64 pardon.
64. Lütfen.
Turan abi harbi 64 yaşında mısın ya?
La yok lan, 44 yaşındayım, 45.
43 yaşında. Adam taş gibi delikanlı ya.
Ay maşallah ya.
Görsem var ya.
77'liyim ben ya.
<laughs> Evet gençler, babanız yaşında adam var, dikkat edin yani.
Ay tam Yalovalıyım ben. 77 doğumlu. <laughs>
<laughs>
<laughs> Akıllı olun.
Saygı duymak lazım.
Akıllı olun, aklınızı alırız.
Hadi bakalım.
Haritamız Çin bahçesi. Tutmada başlıyoruz.
Evet, hadi bakayım.
Secure the bomb sites.
Ya Allah
Bu sefer
Evet.
bismillah.
MR King diye bir kardeş geldi.
Aha Boffini geldi, Boffini. Ben bunu hatırlıyorum ama iyi mi hatırlıyorum kötü mü hatırlıyorum bilemedim.
Ya yine aynı. Aa bunlar iyi ya.
Hiç basan yok. B mi geliyorlar?
Karanlık ses aldım.
Büyük kırık var. Mid ölü.
İki değil bunlar ya.
Karanlık. Kesin info. Kesin eğim tutuyor galiba.
Yok abi. Bomba yemedim. Helal.
Double kill.
Ne yapıyorsun burada?
One enemy left.
Abi büyük kırık son adam.
Büyük kırıkta mıdır?
Poffin. Aynen abi.
Oh ananı seveyim.
Zula win.
Oh.
Hadi bakayım.
Helal ki.
Bak Murat, sade vur diye adamı oyaladım
Helal abi.
Secure the bomb site.
bak.
Ya bırak bu işi.
At yalanı,
<laughs>
<laughs>
inananı.
Seni gidi seni.
Bu sefer A geliyorlar belli.
Ula 37 canım kaldı.
Oo, o ne lan? Bombaya gittik iyi mi? Tamir geldi. Geçti Amer galiba.
Allah'ım. Arabalarda var ya. Delikte deliğe dikkat et. Boksin oralardaydı.
Adamlar çıldırmış galiba.
You are alone.
Ya of.
Aa, orada gördün mü?
Buradan şoka selam söylüyorum.
O ne ya?
Oy oy oy.
Ay.
Gladio win.
İki çıktılar abi.
Bahadır'la grup yaptılar.
Vallahi sorma. <laughs>
Buradan şoka selam söylüyorum.
Secure the bomb sites.
Soka niye selam söylüyorsun lan?
Herkese monitör aldırttığı için.
Öyle mi oluyor?
Aa.
Abi ya Amer. Amer gel. Tamir.
Amer de kırık da geldi. Amer'e aldım ben bokunu.
Double kill.
Kırık 2.
Asayt abi. Arkan geldi bir de yakın. Sağında.
Tamir.
Çok yakında abi, dikkat et.
Bomb planted.
Yeşilli de olabilir.
Bence taarruzu al. Taarruza inip aşağı. O da kesti.
Aynen yeşil.
Merminin değmediği zaman adını gösterdi.
Kırık altı gitti abi. Evet. Helal abi. Onun da canı az. Mermi değdir abi.
Ulan tek mermi vurdum sen buna bitmişti.
Gladio win.
Tek mermi ya.
Secure the bomb sites.
Şu alttaki üçlü oynasa.
Alttaki harbiden bir oynarsa. Aa. Mid 2.
Helal.
Bir tane daha var. Tamam. Bu A'da. A'da bunlar.
Girdim abi.
Aha.
One enemy left.
Bu da tamir tarafında olabilir. Çünkü ben öldüğüm zaman midden iki ses var. Aynen tamirde.
İçerideymiş abi. Helal.
Zula win.
Oluyor.
Secure the bomb sites.
1, 2, 3, 4, 5. Bizim killere bakın.
Evet. Sıralama abi, sıralama işte.
Aa.
Her şey Yapma be. Kırık geçti. Kırık geçti.
Vay şerefsiz, büyük kırık. Büyük kırıkta da var.
Aga be, merdiven geldi.
Ya B'de.
Herif pompalıyla oynuyor be.
Gladio win.
10 canı kalmış.
Ya.
Ya şu cana bak ya.
TRX nedir ya?
İki bomba yedi.
Secure the bomb sites.
Yok ya.
Abi çok kişi de keskin var. Çok.
Abi bura keskin haritası da.
Helal.
A geliyorlar ha.
Kırıkta ya.
Ya abi girmiş A'ya ya. 3 kişi.
Üçlü kutu. King adamlar A'da A'da.
Bomb planted. Find and defuse the
Ya o.
Adam bekliyor ya.
bomb.
Üçlü kutu bir içeride vardı.
Biri kırıktaydı.
Üçlü kutu yoktu ya.
Kırıktaydı abi.
Kırık altı.
Hadi.
Alamayacak. Yine alamadım.
Gladio win.
Vay arkadaş ya.
Ay arkadaş. Bu ne daru ya.
Secure the bomb site.
Aa bunları arkalamak lazım ya. Veya midden mi basacağız? Ne yapacağız?
Ben gidiyorum abi, ne olacaksa olsun.
Abi B oynayacak buraya abi.
Büyük kırık. Büyük kırıkta.
One enemy left. Zula win.
Helal.
Helal be.
Dediğiniz bu muydu?
Secure the bomb sites.
Hadi bakayım.
Mid var. Ah be, vuramadım.
Bir arabada var, arabanın üstünde.
Helal Şenol abi.
Kırık. Kırık kırık.
Kırık altı abi.
Kaçacak o.
Girdi abi.
Lan. Ya kırıktan gelmiş arkadaş.
<laughs>
Abi korkuyorum, sağdan da vuracak.
Vurdu işte.
Vurdu.
Al işte insanın ne başına
Gladio win.
Bari diye kelimesini
gelirse
Yani.
bitirseydin.
Abi çünkü adam oradaydı biliyorum.
Secure the bomb sites.
Arabanın oradaydı. Mecbur gelecek adam yani.
korkuyorum diye sağdan vuracak diye dedi, öldü.
Abi ben anlamıyorum. Bak bu adamlar genelde A'dan basıyor. A'da çok yalnız kalıyor.
Al işte. Kodumun bofini.
Şenol tamir arkası. Kırık.
Ya adam tabancayla vuruyor ya.
One enemy left.
Oradaki öldü galiba. Ya bu kalan B'ci galiba ya.
Bu kırık tarafında oluyor genelde. Büyük kırık.
Bir B dikkat et. Aa,
Herif
Bak.
kendi başına kendi başına.
buradaymış ya.
Susmuş abi adam.
He.
Adam A oynayacak. Dikkat et. Kanka. B oynadı. Sağında adam B site'ın orada. Karanlıktan giriyor.
Açıkta durma arkadaş.
Bombayı kuracak ya. Ha kurmadı.
Daha kuramaz. Gitme gitme.
Kurar kurar abi kurar. 7 7 değil lan.
Kurar kardeşim, 6 saniyede kurabiliyor.
Bomb planted.
Hadi pardon lan. Sağında.
Sağında mı? Sağında.
Gladio wins.
Ana oğlum 6 saniye var lan.
6 saniyede kurabiliyorsun bombayı. 8 saniye değil.
Vay. Tamam eyvallah kardeşim. Pardon kusura bakma.
Plant and explode the bomb.
Ulan ben 10 saniye diye biliyorum. Anasını satayım. Abi adam göbekten sıkıyor.
Ya Turan abi.
Ya bana
Yedi mi?
7 abi.
aldırmayın aldırmayın diyeyim şu snipi.
Benden de yedi lan.
Sniper.
Ben kuruyorum.
Bomb planted.
Lan bizim base, bizim base.
One enemy left.
Büyük kırık tarafı geliyor.
Karanlığa döndü.
Aynen.
Hadi be gelmiş çöp. Karanlık geldi abi.
Bak.
Ne oldu?
Girdi.
Lan nasıl ölmüyor ya?
Dur. Abi bir dakika.
Tuttu abi. Bıraktı. Helal abi.
Neyse alamaz daha alamaz.
Abi benden bayağı bir can yedi.
Tutamaz o bombayı. Helal.
Zula win.
Onu kurtardık ya. Lan sis olmasa ben onu vururdum da en sevdiğim yer orası. Sisten kurtardım.
Plant and explode the bomb.
A'ya atladı adam.
Bons gitti.
Çöp var abi.
One enemy left.
Ben kendimi feda ederim. B boş.
Kur abi.
A'da adam.
Kur abi sen. Backup'ı kapadım mı?
Tamirde.
Bomb planted.
Aynen oradan geliyor. Bak abi. Yola mı çıktı?
Yok yok. Çıktı.
Helal.
Zula win.
Yola mı çıktı?
Ha.
Aynen.
<laughs> Abi sen tam kutunun oraya geçtin çık.
Plant and explode the bomb.
Vay kötü.
<laughs> Vural abimin tepkileri mükemmel. Ah be, göbekten vurdum ben.
Aradan şeyden vuruyor. Göbekten vuruyor. Burak abi gösterme oraya.
Bones.
Ah be! Tam fırlıyordum onu tam orada.
Helal. Ah be, karanlık.
Lan karanlık.
Karanlık.
Oraya da çıkmaz ki insan ya. İnsan dediğin çıkmaz. Neden çıkıyorsun?
<laughs>
Abi
Şenol başım ağrıdı ha.
Fareyi ayarlamaya çalışıyorum abi.
Bu çocukta 7.1 yok herhalde ya. Ses kasamıyor. Bak araba aldı onu da.
Bazı olsa da kasamıyorlar.
Geldi. Helal. Var bir TK'sı.
Boruda.
Boruda.
A koş.
Atladı be.
B'de B. <clears throat> B plant'te.
Kur Şenol, kur! Kur Şenol!
<laughs>
Az bir dakika.
Bomb planted.
Alo.
Alo.
Hoş geldin Doğan. Bir saniye Doğan.
Abi sağından geliyor aynen. Tahta köprü.
Yok, tahta köprü.
Solun gelecek abi galiba.
Tamir tarafından gelecek Şenolcuğum.
Buradan da gelebilir ya. Belli olmaz. Geldi bak. Helal abi.
Vay.
Eyvallah.
Bofini buf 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 yaptı. Doğancım hoş geldin canımın içi.
Plant and bomb.
Doğan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredesin Doğan abi sen ya?
Hoş geldin abi.
Ha geldik ya oğlum.
Geç geldin ama ya.
Niye?
Uf.
Anca eser yaptık. Çayımızı aldık. Bilgisayarın başına geçtik.
21 canım kaldı ha. Şenol sen az kalsın karbon yiyorduk. Yani yedik de benim 20 canım kaldı.
Vallahi Siper oldum ben sana abi.
Şu anda da 1.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Lan nerede? Ömer ne yapıyorsun?
Ha şey,
Eğer oyun oynuyor muydu ya? Bak kaçtı gitti.
Lan! Tünele girdi tünele. Oradan tünelde tünelde. Gelecek artık.
B boru var. Biri B.
A site var bir tane.
A site.
Oyna artık ama ya.
Tamam ben keskini bıraktım.
Şu dayıoğlu yardım etse güzel olacaktı da.
Site'da. Bir iki tane M93 yedi. Helal.
Zula win.
Eyvallah.
Yardım etse sen ölmezdin işte orası.
Ya işte yardım etseydi.
Plant and explode the bomb.
Ama arkadan ses aldı bu çocuk da şimdi oraya bakıyordu.
Yok ses aldı eyvallah abi. Önde de çatışma var ya hani.
7.
Aynen.
Araba önü var. Tahta köprü tarafı.
Ya ne oldu lan çakal?
Murat abi tahta köprü vardı bir tane, dikkat et.
Bir canım var ya.
Aldım.
Helalsin abi.
Eyvallah.
Uzun abi.
B gelin B B B B.
Merdivende.
Ya vuramadım ya. Uzun iki abi.
Bomb planted.
Ulan ikisi de buradaymış. Uzun uzun ha.
Helal abi. O da orada, o da orada Murat abi.
Daha merdivende.
Merdiven abi.
A merdi.
Ha öyle. Helal.
Zula win.
Ulan ben dedim bomba mı patladı?
Vurdum. Ben da vurdurmadım.
<laughs>
Plant and explode the bomb.
Şu en alttaki de oynasaydı.
Kilimi çalamazsınız.
Bu nedir ya?
Tamam dur şimdi rahat ol sen. Geçti geçti.
Yolda var.
Kırık altı abi.
Arabanın orada var arabanın.
Helal.
Bir tane karanlık var.
Geri gidiyor çöpe. Çöpte çöpte.
Abi geldi, arabanın oraya geldi.
Yoldan sıktı galiba.
Helal abi. A girin abi.
B mi A mı?
Abi A. B, B'de, adam B'de olması lazım.
B'deydi.
Tahta köprü adam %100.
Tahta köprü.
Turan abi bakalım ona vurabilecek mi?
Zula win.
Ya
Murat abi direkt
Vuramadı.
çaldı.
çaldı.
Hırsız.
Vuramadı.
Murat abi direkt çaldı. <laughs>
Plant and explode the bomb.
Bak sana bir şey diyeyim mi Bahadır? Çalacağını bildiğim için söylemedim baştan biliyor musun?
Buyur abi. <laughs>
<laughs>
Vallahi ondan söylemedim ha.
Ben de diyorum niye info vermiyor, Allah Allah.
Abi uzun var.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Kırık altı.
Uzun. Murat abi bombam varsa oraya direkt bir kilim var, o adamın canı bir ya.
Abi iki tane uzun var keskin.
Helal abi, öldü.
Bir tane daha var.
Kim sıkıyor?
Aynı yerden atıyor abi.
Aynı yerden.
Soldan atıyor Murat abi. Ah be.
Ulan sol. Ulan ben göremedim ki adama.
Oradan prefledi az önce de.
Bir tanesi ortada doğduğu yerde.
Ortada doğduğu yerde.
Keskin.
Abi ele alabilecek mi bu genç adam? Ne diyorsunuz?
Bomb planted.
Bence alamayacak ama. Aha.
Bir. Oo hadi bak.
Şansa vurdu.
Hadi bakayım.
Helal la.
Zula win.
Adamsın be adam.
Eline
Eline
Elinize sağlık.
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 Eyvallah. Sizin de elinize sağlık.
You win.
Evet arkadaşlar, ihtiyarlarla girdiğimiz maçı kazandık. Mutluyuz. Hadi bakayım.
Evet, şu lafı söyleyeyim öyle kapat. Sıralamaya giremeyen de ne bileyim yani.
Söyle abi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Murat abimizin YouTube kanalı var.
Abi rankın düşük ya o yüzden.
Sıkıntı yok. Biz yaşlı olduğumuz için pisleri gençlere bırakıyoruz.
Murat abimizin YouTube kanalı var. Murat abimiz YouTube
<laughs>
Evet.
kanalını söyle, arkadaşlarımız abone olsun.
Akıncı Murat Zula diye yazarsanız çıkar arkadaşlar.
Uy.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha eğlenceli videolar da Murat abimiz de video atıyor. Abone olun, onu da takip edin. Güzel bir sevdiğimiz bir abimiz güzel Zula videoları paylaşıyor.
Akşam yayındayız.
Onu da takip edebilirsiniz. Canlı yayınımız var akşam Murat abimizde.
Evet. Hayırlı akşamlar diyelim.
Videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz arkadaşlar.